Evet, şu anda Denizli Honaz Tüneli'nden geçiyoruz. 2640 metre tünelimiz. Denizli'mize hayırlı olsun. Daha ilk defa geçiyorum. Evet, güzel bir bağlantı olmuş bu tüneller. Kestirme olmuş. Dağın içinden gidiyoruz. Evet. 14 Ocak 2024 bugün nasip oldu tünelin içinden gitmek. Evet, çok güzel. Bunu yapanlar, vesile olanlar ellerine sağlık. Tekrar Denizli'mize hayırlı olsun.
Emine, Emine, Çakır Emine, gözlerimin altı çukur Emine.
2640 metre.
Çukur Emine, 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 Çakır Emine, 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 Çakır Emine, gözlerimin altı çukur
Evet, şu anda Ankara tarafına çıkış var. Evet, güzel.